Çorum'da bir oto tamirhanesi önünde kimliği belirsiz bir kişi tarafından otomobil kundaklandı. Kundaklanan otomobili saran alevler yanındaki bir araçta oto tamirhanesine sıçrarken, kundakçı olay yerinden kaçarken güvenlik kameralarına yakalandı. Edinilen bilgiye göre olay gece saatlerinde Mimar Sinan Mahallesi Çorum Sanayi Sitesi'nde meydana geldi. Bir oto tamirhanesi önüne gelen kimliği belirsiz kişi park halindeki otomobili ateşe verdi. Kundaklanan araçtan çıkan alevler yandaki otomobil ile oto tamirhanesine sıçrarken durumu güvenlik kamerasından gören iş yeri yetkilisi yüz on iki acil çağrı merkezini arayarak yardım istedi. İhbar üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler çıkan yangını uğraşlar sonucu söndürdü. İş yerinin güvenlik kamerasına yansıyan görüntülerde bir kişinin tamirhane önündeki otomobilin arka camından içeri yanıcı bir şey attığı tespit edilirken polis ekipleri kundakçının peşine düştü.
Tam paslarını mahvederler.